Toyota. Kötü abi kötü. Benim cip ne olacak? Cip hep de bu var da 3 metre bunun bu şeysi yüksekliği. Yol yok zaten. <laughs> İyi hadi bakalım. Hadi hayırlı yolculuk.
Aha atladı. Hadi bir daha.
Abim tuttu bir tane, görüşürüz.
Aha. Hadi bir daha be. Gördün mü levreyi? Necisin?
Abizi falan satıyorum.
Ha.
Aslan Muğla'lıyım ben de.
Ta buraya geldin ha balığa.
Ne yapayım ya? İş yok abi, ne yapayım? Otur otur öğle kadar oturdum, sinir oldum.
İyi yapmışsın. Arada bir yapmak lazım.
Dedim biraz kafa dağıtayım.
Aha atladı gene.
Evet.
Hadi at.
Ha?
Hop, aldım.
Abi
Aldım. Fırat. Fırat aldım Fırat.
Abi boşluk bırakma. Sen boşluk bırakıyorsun.
Yok yok yok. Yok abi yok, sen merak etme. Kameranın ışığı yanıyor mu?
Yanıyor.
Çok güzel. Oo iri balık ha. Fırat. Aldım aldım. Oh maşallah güzel. İyi basıyor ha.
Evet.
Yavaş yavaş. Yora yora alacağız onu.
Tabii aynen yorulacak.
Harika. Bakalım neymiş balık. Kameranın ışığı yanıyor mu kardeşim? O zaman çekim yapıyordur. Eyvallah. Aldım aldım. Buradayım gel. Oo akya bu.
Vay.
Vallahi. Ha değilmiş. Çıplak. Çıplağın güzelliğine bak.
Vay.
Kerataya bak ya. Çıplak aldım bir tane.
Çok güzel balık ama. Çatal kuyruk.
Çatal kuyruk.
Oo. Maşallah.
Salacağım bunu yalnız.
Geriye mi?
Tabii. Ufak mı balık? Ha ya maşallah.
Bu Samet de Marmara Datça'dan geldi.
Kim?
Karısı konuştu da Samet. Ha, o duruyor.
Kim ya bu ne iş yapar o?
Belki lazım oturdu hayvanı.
Var var bende kardeşim. Eyvallah sağ ol. Hadi bakalım büyü de gel. Sen daha küçüksün. Kocaman ol oraya gel. Hadi bakalım. Geleceğe bir umut da sizi bırakın.
Başka söz anasını siktiği onun.